Merhabalar, bu videoda XRP Coin'in analizini yapacağız ve son durum gelişmelerine bakacağız. XRP'de küçük bir pump geldi. Pump'tan sonra devamı gelmedi arkadaşlar marketin kritik seyri yüzünden. Bitcoin'de şu an ters durumlar var. Yani tüm altcoin'ler şu an kritik seviyelerde olduğu için hemen hemen arkadaşlar zaten tüm altcoin'ler XRP ile aynı durumda diyebiliriz. XRP'de bir düşen trendimiz vardı. Düşen trendimiz kırıldı. Kırıldıktan sonra üstüne günlük mum kapatmış olmasına rağmen yükseliş gelmedi. 77 cent seviyesi bizim için bir destek noktası diyebiliriz. Önemli bir destek noktası arkadaşlar. Çünkü eski ATH bölgesi. Bu yüzden de kırılması ve üstünde hacimli şekilde mum kapatması önemli. Daha yakından bakmak gerekirse şu şekilde 4 saatlik chartımızı bir açalım. Bakın arkadaşlar, direnç seviyemiz destek seviyesi olduktan sonra yani 77 cent seviyesi üstünde hacimsiz mumlar kapatmaya başladı. Yani arkadaşlar alıcılar ve satıcılar kararsız diyebilirim. Tekrardan burada 77 cent seviyesinin altına atıp mum kapattıktan sonra üstüne oturdu. Üstüne oturmuş olmasına rağmen yükseliş devam edemedi. Burada küçük bir düşen trendimiz var. Şu şekilde arkadaşlar fitilleri saymazsak küçük bir düşen trendimiz var. Üçgenimiz var diyebilirim arkadaşlar. Üçgenimizin son tarihi 21 Nisan olarak gözüküyor. Markette şu an hacimsizlik olduğu için tüm altcoin'ler yataya bağladığı için arkadaşlar birazcık izlemek gerekiyor. Birazcık dikkat etmek gerekiyor. Eğer uzun vadeli yatırımcıysak arkadaşlar ve dipten aldıysak şu anlık zaten panik olacak bir durum yok. Eğer alım yapmayı düşünüyorsak burası güzel bir alım bölgesi olarak çalışabilecek durumda diyebilirim. Destek altı stoplu arkadaşlar. Buradan alırsın. Yani şu şekilde bakmak gerekirse buradan alırsın arkadaşlar. %3, %4 stop koyarsın. Yani 75 cent seviyesinde stop koyarsın. Bir düşüş yaşanırsa markette arkadaşlar, bir çöküş yaşanırsa tüm altcoin'ler %100 düşse bile %3 zararla çıkarsın. Stop koymanın önemi bu yüzden çok önemli. Tüm altcoin'lerde XRP de buna dahil, Bitcoin de buna dahil arkadaşlar. Stop koymak çok önemli. Zararımızı en aza indirmek için ve karımızı en yüksek seviyeye taşıyabilmek için stop koymak önemli diyebilirim. Şu şekilde bir yükseliş trendimiz vardı. Bakın arkadaşlar, yükseliş trendimiz 22 Şubat'tan gelen bir yükseliş trendimiz. Burada 67 cent seviyesine kadar XRP düşmüştü. Buradan çok fazla long işlem girildiği için fiyat burada döndüğü için tekrardan long işlemleri patlatmak için yükselen trendin altına bir düşüş gelmiş ve ondan sonra güzel bir yükseliş gelmiş diyebilirim. Şu şekilde %36'lık çok güzel bir yükseliş gelmiş fakat Bitcoin durumu yüzünden tabii ki de devamı gelmedi ve burada bir çanak yapımız oluştu. Küçük bir çanak yapımızdan sonra arkadaşlar tekrardan çanak yapımızın hedefine şu şekilde 79 cent seviyesine kadar bir yükseliş geldi fakat devamı gelmedi. Eğer yükseliş devam etseydi ilk hedefimiz şu şekilde bir çanak formasyonu çizelim arkadaşlar. Eğer çanak formasyonumuz çalışsaydı ilk hedefimiz arkadaşlar şu şekilde bir çizelim. 79 cent seviyemizin üstüne çanak formasyonu dibinden çizgi çektikten sonra hedefimizi belirliyoruz. 90 cent seviyesinde yükselmesi gereken ilk bölgede eğer çanak formasyonu çalışmış olsaydı. Yani şu an market, şu an Bitcoin düşüyor arkadaşlar. Bakın XRP de tam olarak 77 cent seviyesinde tutunmuş şekilde. 77 cent Bu yüzden bizim için çok önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Bitcoin ters durumlarda olduğu için şu an tüm altcoin'ler zaten inanılmaz derecede kırılgan. Şu şekilde aslına baktığımız zaman XRP'de de arkadaşlar üçgenimiz var diyebilirim. Destek seviyesinde hesaba katmamız gerekiyor. Destek seviyesinin rengini değiştirelim ve şu şekilde kırmızı yapalım arkadaşlar. Bakın burası bizim için önemli bir destek seviyesi ama longları patlatabilmek için, yani vadeli işlemlerdeki, futures işlemlerdeki pozisyonları patlatabilmek için tabii ki de atıyor arkadaşlar. Üçgenimizin altına da bir fitil atabilir. Şu şekilde küçük fitil bırakabilir. O yüzden stopumuzu 75 cent seviyesine koyarsak %3 şekilde panik olacak, korkacak bir durum yok. Stopumuz da büyük ihtimal patlamaz. Üçgen formasyonumuz var arkadaşlar. Burada simetrik üçgen formasyonumuz var. Üçgenler şu şekilde çalışır. Aynı çanak gibi oluştuğu bölgeye bir çizgi çekersiniz dip bölgesini. Kırıldığı yerden kırılım yerine koyarsınız ve hedefi belirlersiniz. Kırılım geldikten sonra 81 cent seviyesi XRP'nin ilk gitmesi gereken bölge diyebilirim. Tabii ki kırılım nerede gelecek arkadaşlar? Önemli olan bu diyebilirim. Ama şöyle düşünmek gerekiyor tabii ki. Bitcoin'in izin vermesi gerekiyor altcoin'lere. Bitcoin izin vermediği için XRP de marketteki tüm coin'ler de yükselemiyor. XRP arkadaşlar aslında markette kendini kanıtlamış iyi bir coin tabii ki ama mahkeme durumları yüzünden geçmişte çok sıkıntı yaradı. Negatif durumlar vardı fakat XRP %344'lük çok güzel bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. 13 Mart'ta başlamış yükselişi. Burada 2 dolar seviyesine kadar çok hızlı bir yükseliş yaşamış. Yani XRP'nin 100 dolar olabileceğini falan düşünüyorlar, söylüyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyen insanlar hiçbir şey bilmeyen insanlar. Şöyle anlatmak gerekirse XRP'nin ATH seviyesi 2 dolar arkadaşlar. Burada markette 5. 6. sıraya kadar yükselmiş bir coin'di. XRP eğer 100 dolar olursa market cap'i 4 trilyon dolar olması gerekiyor. Yani bu da arkadaşlar şu an kripto para piyasası toplam değeri 1 trilyon 850 milyar seviyesi. Yani ATH seviyemiz de 3 trilyon arkadaşlar. Tüm piyasadaki para XRP'ye girse bile XRP 100 dolar olmuyor. Bunlar imkansız şeyler. Bunlar size umut satabilmek için söylenmiş yalanlar arkadaşlar. Yani çok bariz bir şekilde imkansız diyebilirim. Tabii ki şöyle düşünmek gerekiyor. Bu 100 sene sonra olabilir mi arkadaşlar? 100 sene sonra olabilir. 100 sene sonra bunun <laughs> olma ihtimali var ama siz 100 sene sonra ölürsünüz büyük ihtimal. Ben de ölürüm. O yüzden 100 sene sonra 100 dolar olmasının hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Yani hani bunlar külliyen yalan diyebilirim. Kısa kesmek gerekirse. XRP'nin durumu yani bu aralar hacimli arkadaşlar. Bakın denge işlem hacmine bakmak gerekirse güzel hacim girdi aslında baktığımız zaman 4 saatlik chartta şu şekilde bir bakalım. Hemen hemen arkadaşlar bakın burada güzel bir yükseliş yapmıştı. Kafasını kaldırdı fakat direnç seviyemizi kıramadı. Direnç seviyemizi kıramadığı için şu şekilde üstünde arkadaşlar günlük mum kapatamadığı için OBB Tekrardan altına sarktı. Yükselebilmesi için OBV'deki 3.692 seviyesinin üstüne oturması gerekiyor. Yükseliş trendimiz kırıldığı için tekrardan direnç seviyesinin üstünde kapatırsa, mum kapatırsa yükseliş devam eder ve alıcı artar. Çok yüklü alıcı girer arkadaşlar. Alıcının girmesi ne oluyor? Pump yemesi. Bakın arkadaşlar burada çok yüklü bir pump yemiş. Çok güzel bir pump yemiş. Aynı bu şekilde yükselir. Pump demek bu demek arkadaşlar. Çok büyük şekilde alıcı girdiği için güzel yükselişler yapıyor diyebilirim. O yüzden denge işlem hacmimizde 3.692 seviyesinin üstünde kapatması gerekiyor. Alıcı bizim için önemli şeydir arkadaşlar. Alıcı yoksa nasıl yükselsin fiyat? 4 saatlik chartta tüm hareketli ortalamalar birleşmiş. Hareketli ortalamalar arkadaşlar birleştiğinde fiyat patlar. Bakın en son birleştiğinde burada fiyatta güzel bir yükseliş gelmiş. Burada %20'lik, %25'lik güzel bir yükseliş gelmiş. O yüzden hareketli ortalamaların birleşmesi bizim için pozitif bir durum diyebilirim. Tüm altcoin'lerin bu boğada çok büyük yükselişler yaşayabileceğini düşünüyorum. Çok fazla yeni yatırımcının gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden XRP de zaten markette kendini kanıtlamış bir coin olduğu için, adını duyurmuş bir coin olduğu için hedeflerin büyük olduğunu düşünüyorum diyebilirim. XRP'nin bu boğada arkadaşlar 5 dolara kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Yani 5 dolara kadar yükseliş yapabilir. Yani 5 dolar imkansız bir rakam değil. Uçuk bir rakam değil arkadaşlar. Şu an şu şekilde bir bakalım. ATH seviyesinden %157'lik bir yükseliş daha yapması gerekiyor. Yani %157 küçük bir yükseliş. 1.5x yapması gerekiyor. İmkansız bir şey değil o yüzden. Şu an 77 cent seviyesinde, yani 77 cent seviyesi arkadaşlar. Alım yapılabilecek güzel bir bölge. Tabii ki destek altı stoplu bahsettiğimiz seviyeye stop koymak gerekiyor. Şu şekilde fitilden yükseliş trendimizi çizmek gerekirse arkadaşlar tam olarak burada yükseliş trendimizin altına sarktıktan sonra stopları patlattıktan sonra tekrardan pump yemiş. Neden arkadaşlar burada günlük mum kapatmıyor? Günlük mum kapatsaydı eğer düşüş devam edecekti. Bakın tam olarak arkadaşlar yükseliş trendimizin altını hiçbir şekilde günlük mum kapatmamış. 4 saatlik mum kapattıktan sonra ilerlemiş. Zaman ne kadar uzarsa mum kapanışları o kadar önemlidir. Haftalık chartına bir bakalım XRP'nin. Haftalıkta arkadaşlar şu an baktığımız zaman durumu tabii ki de pozitif gözüküyor ama şöyle de düşünmek gerekiyor tabii ki. Şuradan gelen, yani buradan gelen arkadaşlar bakın bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin kırılması gerekiyor artık. Düşen trend kırılmış durumda değil. Bu düşen trendimiz de 3 Mayıs 2021'den geliyor. Yani hemen hemen bir sene önce arkadaşlar XRP ATH seviyesine ulaşmış diyebiliriz. Tam olarak şu şekilde 12 Nisan'da ulaşmış arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi tam olarak geçen sene bu zamanlar ATH seviyesine ulaşmış. Düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra da XRP'de dediğim gibi ATH seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum ve ATH seviyesinden sonra güzel bir alıcı girerse 5 dolara kadar hızlı bir yükseliş gelir diyebilirim. Düşen trend kırıldıktan sonra ilk satış baskısıyla karşılaşabileceğimiz yer şu şekilde arkadaşlar 1 dolar 41 sent seviyesi. Yani düşen trend kırıldıktan sonra işleme girmiş olduğunuzu varsaysak bile %70 güzel bir kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. %70 çok güzel bir kar. Tabii ki şöyle düşünmek gerekiyor. Yani arkadaşlar %70 bu coin'den kar ettiniz tabii ki ama sadece bu coin'den kar etmeyeceksiniz. Yani markette 1000 tane coin var. Fırsat kaçmıyor. Bu arada da arkadaşlar çok güzel yükselen coin'ler olacak. O yüzden bunlar dikkat edilmesi gereken önemli şeyler. Bitcoin şu an 40.202 dolar seviyesinde. Bitcoin'in durumu bizim için önemli. Zaten ters bir durum olursa arkadaşlar tekrardan ben video çekerim XRP coin ile ilgili. Bakın RSI tarafında da RSI de bizim için bir arkadaşlar hacim indikatörü. RSI'de de düşen trend varmış. Günlük chartta 9 Ağustos 2021'den geliyor. Yani burada fiyat 1 dolar 35 sent seviyesindeymiş. Kaç kere çarpmış arkadaşlar. Burada kırmayı denemiş. Üstünde kapatamamış. Bu kırılım önemli. RSI'deki haftalıktaki kırılım önemli arkadaşlar. Şu an haftalık chartta bakıyoruz. Alıcı gittikçe düşmüş. Gittikçe düşmüş arkadaşlar. Dip seviyesi de zaten 37 seviyesi. RSI'da haftalıkta 37 seviyesine kadar düşüş gelmiş. Burası hiçbir zaman arkadaşlar haftalık chartta buraya kadar düşmemiş. Şu şekilde bir spot grafiğine bir bakalım. Şu an vadeli işlemler grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Pek bir şey değişmiyor tabii ki ama spot işlem grafiği daha uzun olduğu için, daha uzun zaman diliminde olduğu için arkadaşlar bize geçmiş verileri de sağlayabiliyor. Bakın burada 37 seviyesinin en son düştüğünde 23 Mart 2020'ymiş arkadaşlar. Yani o zaman biz ayıdaydık. Tam olarak o seviyeden çekmek gerekirse XRP'nin şu şekilde arkadaşlar yükselişini o seviyeden çekmek gerekirse 18x yapmış arkadaşlar. 18x. Yani yine çok güzel yükselişler yapabileceğini düşünüyorum. Yine çok büyük yükselişler yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Fakat dediğimiz gibi fiyattaki şu şekilde ve RSI'deki düşen trendlerin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bu düşen trendlerin kırılması gerekiyor ve RSI haftalıkta artık 70 seviyesinin üstüne oturması gerekiyor. Neden? 70 seviyesi aşırı alım bölgesi arkadaşlar. 70 seviyesi üstüne gittiği zaman fiyatta pump gelir. Şu şekilde bakın burada 70 seviyesinin üstüne oturmuş. 79 seviyesine kadar bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Aynı zamanda da burada 87 seviyesine kadar haftalıkta yükseliş gelmiş RSI tarafında. XRP'nin durumu şu an pozitif. Yani hacmi yavaş yavaş artıyor. Hacmi yavaş yavaş artan coinler arkadaşlar patlamaya yakın coinlerdir diyebilirim. Genel olarak XRP coin'de durum bu şekilde. Marketin genel olarak durumuna bakmak gerekirse yani en çok yükselen coin listemizdeki en çok yükselen coin OGN arkadaşlar. O da %12 yükselmiş yani. Çok küçük bir yüzdelik dilim diyebilirim. O yüzden şu an yatay trende beklemek, sabretmek ve hodl olmak gerekiyor. Her zaman hodl arkadaşlar. Hodl olmayan bu piyasada kazanamaz. Hodl olmayan adam kaybeder. Sabrı yenik düşen adam kaybeder, trenden atarlar. Her zaman trenden atmaya çalışıyorlar biliyorsunuz. Yatay trend trenden atmak içindir arkadaşlar. Yatay trend bizim para kazandığımız yerdir arkadaşlar. Biz dipten alırız, tepeden satarız. İnsanlar tepeden alıyor, dipten satıyor. Dipten almak gerekiyor arkadaşlar. Herkes korktuğunda alacaksın. Herkes açgözlüyken satacaksın. Bakın burada nasıl şekilde yükselmiş arkadaşlar. Ama sen işleme nerede gireceksin? Burada gireceksin. Neden burada gireceksin? Bir bakalım.
Burada fitili bırakmış arkadaşlar. Bakın önemli bir destek seviyesi. Al burada. Tam olarak bu seviyeden al. 17 cent seviyesinden al. Bu yükselişi gör. 2 dolara kadar hızlı bir şekilde yükselmiş XRP coin. Bunlar önemli olan şeyler. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler arkadaşlar. Dediğim gibi XRP'de tekrardan ters bir durum olursa zaten canlı yayında sürekli konuşuyoruz arkadaşlar. Videoda çekerim. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Tüm coinlerin analizlerini yapıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.